Bak sabitle kod taraf X Vendo gir 100 TL değerinde 50 aviatör free bet 500 TL yap 100 yatır 300 TL çek. Hayırlı olsun. Para para para. Ha, öyle yazdığım için geldin yani. Ben yazmadım bu arada öyle bir şey. Benim koparıyorsunuz lan. Yayına yeni gelenler yayına bir like. Sen de beni kandırıyorsun. Aysu ben bir şey diyor muyum? Sevgilim yok diyorsun. Var ama biliyorum yani. Ah. Ah. Güzel ekran devam. Devam devam devam. Devam be oğlum ya. Ben niye sana bir şey diyemiyorum Joker? Yok kızın sevgilisi. Sadece ben varım onun hayatında. Bırak bu işleri. Bırak bu işleri. Abi ne demişler? Kim demişti hatırlamıyorum ama güzel uzattı. Sonunda uzattı lan. Kim demişti hatırlamıyorum ama. Arkadaşına bak şey yap bir şeyler konuşamadım ama siz anladınız. Siz anladınız. Aa evet. Ah be oğlum. Daha iyisi gelirdi ya. Daha iyisi gelirdi ama ya. Sen her şeyimsin. İnanıyorum ya. İnanıyorum sana. Eyşanlık yapma ama bana tamam mı? Bana eyşanlık yapma tamam mı? Maviyle bir olup kumarhane soyup sonra bana atmayın suçunu. Çarpan atsaydın sonunda finalde güzel olurdu. Joker sen de alıngan ne garip bir adama dönüştün ya. Sen ne alıngan ne ipnemsi bir adam oldun ya. Sen yakında vurdurursun da Joker ben sana diyeyim. Abi sen her şeyimsin dedi bitti. Tamam benim için bitti ya. Tamam benim için bitti bu karı, bu karı evlenecek karı abi. Uzattı. Nice. Devam. Bir 10K öder mi şuraya acaba ya? 10-15K bandında bir şey. Tatlı olur. Tatlı olur. Lütfen ya. Bir daha uzattı. Neler yapıyorsun ya? Bu uzatmayı öde artık. Evet karpuz geldi. Devam oğluma. Devam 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 devam. Nice amına koyayım. Çok güzel ya. Mavi tek ama mavi tek ya. Düğün tarihimiz 29 Temmuz evet. 29 Temmuz'da evleniyoruz abi. Abi 20K dedi. Çok güzel devam. Sivit açık. Sivit sular seller. Mavi. Daha 11 spin var. Daha 11 spin var derken yayında da 11 kişi var. Beyler yayına bir like atalım. Chat'e girelim bir selam çakalım. Karpuz. Üzüm. Evet. Evet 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 evet.
Mavi sen ne demek istiyorsun yani? Aysu para göz mü demek istiyorsun? Ben buradan bunu anlarım abi, sen ne demek istiyorsun ya? Bekle bir kazanalım da Mavi. Mavi'nin paraya, acil bir paraya ihtiyacı var herhalde. Manitasıyla buluşacak. Manitası herhalde karşılamıyor yediklerini içtiklerini. 30 yaşında adam karşılasın. Çocuğu gibisin yanında. Polat da yine kız düşmanlığına devam. Chat'te var ya bir tane kadın seven insan yok ya. Bir tane ya. Vallahi yok. Sen bana ver ben de o. Ben sana vereceğim. Paradan ziyade başka bir şey de vereceğim sana, haberin yok. Evet. Devam. Üzüm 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 be oğlum ya. Üzüm tek ya. Üzüm gelse muz falan gelecek buraya. Ben ödetmiyorum ona, bende ne yapalım? <laughs> Bak ya, bak ya. Karıya bak hele ya. Bir daha uzattı. Bugün Sweet harbi uzatıyor abi. Harbi ödüyor bu arada. Bausur'un geçsin öyle ver, tamam. Ben kocamcıyım. Bak size olacak bir senaryodan bahsediyorum. Bir, hadi bilemedin 2 ay içinde. Aysu gelecek diyecek ki Vendo kanka ne yapıyorsun? Seyret ya. Seyret bak. Ben bu hayatın sillesinden geçmişim. Seyret. Diyecek ki kanka ne yapıyorsun ya, manitam var falan filan. Diyeceğim kanka mı? Aynen kanka diyecek. Sadece seyret. Kalp patladı zaten Joker. Yakalayamadın sen orayı. Çok iyi diyor ya. Çok iyi diyor ya. İddiasına var mısın aşkım? Varım, ben kumarbazım direkt. Varım yani. İddia mı kumar mı okeyim yani. 50x kaydı gitti şu an. 50x kaydı gitti şu an. 4 güzel abi. 4 çok güzel, sevdim 4'ü. Neyi ne istiyorsun Aysu? Bir iki ay sonra neyi ne istiyorsun? Muz erik. Ya Polat sen de abartma yarrağımın kafası, abartma abartma. Abi yayına yeni gelenler like atın bak. Sabitte kod var. Taraf X Vendo. Kod bu. 100 TL değerinde 50 aviatör. Gir. 500 TL yap. 100 yatır 300 TL çek. Hayırlı olsun ya.
Hadi. Yapmama şansınız yok zaten. 50 ötür free bet yani 100 TL değerinde. Yapmama şansınız yok. Elma tekte kaldı ama ya. Hoş olmadı o. O harbi hoş olmadı. Burası bayağı gelişmiş. <laughs> Johnson bir soluk olduk, bir ses olduk ya. Z bende para var zaten aşkım. Bu arada evet, Aysu'da para yok denilemez. Aysu'nun durumu iyi bence. Ortalama bir insana göre iyi. Aysu'nun parasını marasını siktir. Karıda bir aura var abi. Bak harbi diyorum yani. İnsanı çeken bir aura var bu karıda. Yayına bir like at. Polat sen de kanka bak Polat biraz büyü. Bir 18 ol, bir reşit ol, bir 19 ol. Amına kodumun veledi bir büyü. Şu an seni bakkala sigara almaya yollasam sigara alamayacaksın bana ya. Gelip burada karılara yavşama Polat. Biraz yaşını al. Biraz yaşını al, ondan sonra dene bunları ya. Karpuz üzüm. Ah be oğlum ya. Karpuz gelse elim ayağacak oraya deli gibi ya. Bence buradan alacağımızı aldık da. Bence alacağımızı aldık ya. Evet üzüm. Daha verir mi hiç sanmıyorum. Polat Selen vardı işte. Bir zamanlar vardı. Bu kadar. Vardı ve şu an var mı? Şu an görebiliyor. Chat'te Selen diye birini görebiliyor musunuz? Ben göremiyorum. Gören varsa yazsın. Aa Vendetta küfür etmiyor. Yok ya küfür ara. Aa 50x! Aa orospu çocuğu 50x böyle değerlendirilir mi ya? Küfür etmiyorsun dedin, anında ettirdin ya. Selen'e demiyordum ya. Selen'e yok öyle bir şey. Safi yalan. Safi yalan abi. Başka bir şey değil. Oğlum ben kadınlara saygısızlık yapma diye diyordum bunu bu arada. Yani insanlar, hatta kadınlara değil direkt. Evet, Erik gelir mi? Erik karpuz. Ya var ya bu Polat var ya tam bir çekemez yavşak ya. Yalan. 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 Katiyen yalan. Ya sizin gibi arkadaşlara sokayım. Irz düşmanı ipneler ya. Gaffar senin ayrı amına koyayım. Polat senin ayrı ya. Şu yayına like at. Aysu sen bende kal. Boş ver onları, inanma. Biz çekemiyorlar Aysu bize.
Okan, Johnson. Johnson ismi de Okan. Kaç tane oğlum bizim chatte 10 tane adam varsa hepsinin ismi aynı amına koyayım, anlamadım ki. Johnson NPC'liğe devam mı? Ya Aysu Hanım. Aysu Hanım katiyen yalan bu arada. Siz cidden bunlara mı inanıyorsunuz ya? Bunlara ailesi inanmıyor. Bu çocuğu ailesi yüzüne bakmıyor amına koyayım. Sen buna mı inanıyorsun ya? Şurayı bir daha güzel bir çarpan ya. Bu çocukları ailesi büyütene kadar eldivenle seve seve büyüttü ya. Sus Polat, senin NPC'liğe devam mı Johnson? Yapay zeka gibi çocuk amına koyayım. En azından ikisini bir arayı. Aynen öyle abi, bitti ya. Joker noktaya koydu şu an. Adam çok haklı. İkisini bir arada idare etme durumum oldu mu? Asla. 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 Joker Allah razı olsun ya. Yeni gelenler yayına bir like atsın. <laughs> Yayına bir seriden bir like. Ne alakası var oğlum? Geçmiş geçmişte kalmıştır. Gaffar Okan yani. Beni konuşturma burada. Aa! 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 Üzüm, üzüm mavi, üzüm mavi ya. Kesme şu ekranı. Bu ekranı bir 300-400 lira tumble yakışırdı ya. Yakışırdı ya. Bu ekrana 300-400 lira tumble yakışırdı ya. Yeni gelenler hoş geldiniz. Yayına bir like at, chat'e gel. Bak sabitte kod var. Taraf Xvendo yazıyorsun. 100 TL değerinde 50 aviator free bet 500 yap. 100 yatır 300 çek. Hayırlı olsun. Gel şu yayında kal, izle, konuş şurada, muhabbet sohbet dönsün ya. Aynen öyle, geçmiş geçmişte kaldı abi, ne aldatması ya. Kim kim aldatıyor? Hayırdır ya. Yalan abi. Bu arada bak üstüme oynanıyor Aysu şu an. Bak Johnson ayrı oynuyor. Gaffar ayrı oynuyor. Polat ayrı oynuyor. Şu an tek doğruyu söyleyen adam Joker ya. Katiyen yalan ya. Geçmişinde yargılama eşittir top. <laughs> Bence biz buradan alacağımızı aldık. Muz mavi. Evet, çarpan. Çarpan. Yeşil geldi. Çarpan aç. Allah'ın belası. Çarpan aç şuraya ya. Yalan abi. Say lan. Kim o 4 kişi amına koyayım? Benim haberim yok. Say. O 4 kişiyi bana adam ol say. Johnson.
Selen, Elif, Dilara, bir tane de top. Bak ya, bak ya, Yavşan yazdığı mesaja bak. Ya hayır, geçmiş geçmişte kalktık diye bunun üstünü örtmeye gerek yok. Dört tane kadın diye bir şey yok ama ben hayatımda dört tane kadın bir anda idare etmiş bir adam değilim. Bana gelmez. Üzüm, karpuz. İftira atıyorlar aşkım bana ya. Bana iftira atıyorlar. Başka hiçbir şey. Ağlayacağım bak, zoruma gitti. Gururuma dokundu ya. Deli gibi çalışıyoruz moruk. Evlenince kaçar öyle göte Murat. Ah, evlenince kaçar öyle göte.